Neresi abi?
Sağım Çorumlu, solum Çorumlu. Şimdi trene binmiş. Giresunlu fındığı yemiş yemiş, çuvalın yarısını kaldırmış atmış. Ondan sonra Trabzonlu balığını yemiş, hamsini yarını kaldırmış atmış. Ondan sonra bizim Ankaralı sağına bakmış, soluna bakmış, Çorumlu var. Kaldırmış atmış. Lan ne yaptın demişler. Bizim orada çok bunlar. <laughs> Nasılsın abla?
İyiyim abi, sen ne yapıyorsun?
Elhamdülillah. Selamun aleyküm. Korkma ben size kardeşiniz kardeşi.
Selamünaleyküm.
Amca.
He?
Merhaba.
Ver oğlum. Ömer abi sen ikramda bulun abi inşallah.
Bu fitremiz abla.
Sağ ol.
Bu binden alışveriş yapabiliyorsun bu kartla böyle.
5000 lira var orada kartta, kullandıkça düşüyor.
Bundan da LCY2'den kılık, kıyafet, ne
Tamam. He, çocuğa pijama falan alın.
Sağ ol, Allah razı olsun.
gerekiyorsa alabiliyorsun. Tamam mı?
Allah kabul etsin bacım.
Sağ ol.
Hadi Rabbim şifa versin.
Hadi hayırlı Ramazanlar.